Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle RİS OF KİNGDOMS'tayız. Ee, en son gö- göç etmiştik biliyorsunuz. Göç klanında zaten saçma sapan şeyler oldu. O klanı bir şekilde aldılar. Yok, yok olmadı. Hala var. Şöyle göstereyim. Evi. Şu var ya. Benden bir başkasına vermemi istedi Voncez. Ben de verdim. Sonrasında bana geri vermediler. Ve ona da geri vermediler ve hala ona geri vereceğini sanıyor. Ben öyle olduğunu görünce klandaki herkese attım. Hatta bir kimisi geri geldi. Çünkü beş yüz K'lık bir klan olmuştu artık. Kimisi geri geldi. Kimisi gelmedi. Yani artık keyifleri bilir. Zaten yeni yeniden göç edeceğim. İnşallah bu son göçüm olur. Çünkü eğer bir daha göçle ilgili bir şey olursa bu sefer eski krallığıma geri döneceğim. Ana krallığıma geri döneceğim. Yani her gün, yani her ay göç <laughs> edilmez. Klan, yani krallığı beğenmezsen göç edilir. Ama ben, ben krallığımdan çok memnundum. Hep arkadaşlarım da var diye hep onları kırmadan geliyordum. Bu sefer de öyle yapacağım ama bir daha göç olursa bilmiyorum ya. Belki giderim. Göç edince en azından fazla, e, ödül falan alıyorsun. O güzel. Şu anda bu şekilde ilerliyoruz. E, karakter yönetiminde sekiz yüz on dört K'lık bir yan hesabım var. Onu göç ettirmeye çalışıyorum. O krallığa işte. Kıta sayımıza gelecek olursak hemen bakalım. Görüyorsunuz. Toplam birim sayısı üç yüz on dört. Hastane kapasitesi yüz otuz dokuz bin. Kıtaların gücü bir nokta kaç göremiyorum yazı yüzünden. bir nokta dokuz yüz elli iki. İntikal kuyruğu beşe beş. Ee, şimdi toplamda iki yüz K'ya yakın. Hatta ya iki yüz K'ya yakın demeyelim, düz iki yüz diyelim çünkü yüz doksan dokuz virgül yedi yüz yetmiş yedi yarına iki yüz. Ee, iki yüz süvari T dört, yüz on beş bin e, T dört okçu, yüz, yüz iki bin T dört piyade ve üç buçuk binde mancınık. Mancınığı yeni açtım bu arada. Çok daha önceden açabilirdim ama ben önce teknolojiye biraz yönelmek istedim. O yüzden açmadım. Şu anda görüyorsunuz hala yeni teknolojiler yapıyorum. Gelişimim için onu biraz şey yapmamıştım.
Ee, yapmadım. Bilerek yapmadım. otuz gün falan bekleyecektim. elli gün bekledim ben. <laughs> Yani fazla bekledim bile. Yapacak bir şey yok. Ee, yeni bir klan kuracağız. Yeniden güçleneceğim. Bu arada yedi milyon oldum. Arkadaşım biri var. Ee, Çinli bu arada. Onunla H H yirmi bir klanından beri, o en eski klan, klanımızdan beri ee, takip ediyorum. O da beni takip ediyor. Çok iyi dostuz. Bakalım on iki milyon olmuş. Nasıl oldun diye soruyorum. <laughs> Bir şey söylemiyor. Meslek sırrı gibi bir şeyler söylüyor. Galiba an-, biraz dedik işte ana klandayım diye fazla ödüller alıyorum diye işte daha fazla kazanıyorum o yüzden. Ben de ana klanda olamayacağıma göre yapacak bir şey yok. Adam çok güzel güçlenmiş. Askeri falan bayağı güzel olmuştu. Komutanlar süper. Bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.